Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde kırma çatı çözümü ve kırma çatının konstrüksiyonunu çizeceğiz. Öncelikle basit bir kırma çatıyı oluşturalım. Kırma çatı olması için bir geometrisini çözmemiz gerekiyor. Bunu daha önceki derslerimizde gördük. Açı ortaylarını alarak bir geometri çiziyoruz. Örneğimizde birbirine saplanan çatılar olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun elli santimetre dışından geçen bir de saçak olsun. Şimdi önce elemanları tanıyalım. Evet, kırma çatıda önce ana mahya elemanlarımızdan başlayalım. Burada bir mahya aşığımız olacak. Yine aynı şekilde saplanan kısımda bir mahya aşığımız olmalı. Daha sonra mertek aşıklarımız. Mertek aşıklarımız yeşille çizdiklerim. Mahya aşığımız. Şimdi kırma çatının üçgen yüzeylerinde buraya mertekler gelecek. Ama mertekler tam bu noktaya saplanması biraz zor. Çünkü üç tane elemanın üst üste geldiği noktada bu sefer çatı düzlemindeki yükseklikte bazı sorunlar olabilir. Bu nedenle buraya bir kasnak yerleştireceğiz. Ve bu kasnaklara merteklerimiz saplanacak. Şimdi dikmelerimiz bu elemanları taşıyan mertek aşık ve ana mahyamızdaki e, mahya aşığımızı taşıyan dikmelerimiz var. Tam ikisinin kesişim noktasında dikmemiz yer alacak. Birinci dikmemiz, ikinci dikmemiz, yine ana çatı düzleminde de iki tane dikmemiz. Daha sonra buradaki açıklığa bakmamız gerekir. Şu an ölçüleri vermedik ama tabii ben bir oranlı olarak çizdim. Ölçülerimiz yüz, iki yüz elli, burası da altı metre olacak şekilde bir çatı çözümü gerçekleştiriyoruz. Şu kısımda yine iki metre.
Şimdi baktığımız zaman burası üç metre. Burada herhangi bir ara aşağı ihtiyacımız var mı diye bakıyoruz. Başka bir dikmeye ihtiyacımız var mı diye bakıyoruz. Dikmeler arası üç üç buçuk metre olduğuna göre buralarda herhangi bir ara dikmeye ihtiyacımız yok. Ana çatı düzlemine de baktığımızda altı metre, burada herhangi bir ara dikmeye ihtiyacımız yok. Evet, sadece şuradaki mesafede bir tane ara dikmeye ihtiyacımız olabilir. Bu da çizim sonrası bunu kontrol ederiz. Burası üç metreden fazlaysa burada bir tane ara dikme yapmakta fayda var. Tabii mahya aşıklarımızı çizdik. Bir de damlalık aşıklarımız var. Şimdi damlalık aşığının durumu saçağın betonarme saçak olup olmama durumuna göre belirlenecek. Yani küçük bir detay çizersek, şimdi bizim burası döşememiz ise ve bu döşemede merteklerin göründüğü bir saçak oluşturuyorsak o zaman damlalık aşığı burada yer alması gerekir. Ancak betonarme bir saçak var ise o zaman çatı eğimine göre damlalık aşığının yerini hesaplamamız gerekir ve dolayısıyla nerede yer alacaktır? Saçağın olduğu kısımda üstten baktığımızda şu mesafeyi küçük bir kesit çizerek bulmamız gerekir. Biz şu durumu çiziyoruz. Yani saçağımız bu şekilde, saçağımız betonarme saçak değil. O zaman damlalık aşıklarımızın yeri nerede olacak? Döşemenin yaklaşık dokuz santimetre içerisinde yer alacak ve tüm saçaklar boyunca devam eden damlalık aşığımızı çizdik. Şimdi merteklerin konumuna baktığımız zaman biz bir kere kesinlikle dikmelerin üzerinde mertek yer alması gerektiğini biliyoruz ve şaşırtmalı bir şekilde burada bu şekilde ise bu tarafta diğer yönünde merteğimiz. Aynı şekilde diğer dikmelerin üzerinde de yer alacak. Saçak uçlarına baktığımızda eğer betonarme saçak değilse alttan bakan kişi saçakları ve mertekleri göreceği için merteklerin düzenli bir şekilde yerleşebilmesi için ellişer santim aralıklarla bu mesafeleri belirledikten sonra dümdüz değil, ilk merteğimizi çatının içerisine kalacak şekilde iki merteğimizi hafif şaşırtarak yerleştireceğiz. Daha sonrakileri normal düzeninde yerleştiriyoruz. Her kenar için bu geçerli. Köşe noktalarda merteklerimizi hafif kaydırarak yerleştireceğiz.
Diğer mertekler kasnağa saplanacak şekilde gelecek. Burada ise yine ara mesafeleri hesaplayarak arada bir ara aşık olsaydı eğer şu mesafe üç metreden fazla olsaydı o zaman biliyoruz ki mertekler bu ara aşık üzerinde de ayrıca bir ek yapması gerekecekti. Şimdi mertekler burada nereye saplanıyor? Mertek aşağı. Burada mahya aşığının üzerinden geliyor. Mertek aşağı ise yandan saplanıyor. Burada yine mahya aşığının üzerinden geliyor. Mertek aşağı ise yandan saplanır durumda. Evet, şimdi bunu ölçekli bir şekilde çizime dökelim. Şimdi elemanları en üstteki elemandan başlayarak aşağıya doğru çizeceğiz. Ölçekli bir şekilde krokimizi oluşturduk, saçaklarımızı yaptık ve çatı çözümümüzü gerçekleştirdik. Bu çatı çözümünde mertek aşıklarımızın olduğu yerde biliyoruz ki bakın bu mertek aşığın aksını oluşturuyor. Aynı şekilde mahya aşığının aksını oluşturuyor. Bu çizdiğimiz her şeyi çok silik çizmemiz gerekir ki bu elemanların tam ortasından geçmesi gereken aksı çiziyoruz. O zaman bu aksa göre elemanlarımızın mesafelerini alıyoruz. ona on iki mahya aşığımız, yine damlalık aşıklarımız. Evet, şimdi kroki olarak tüm elemanların yerlerini, akslarını çizdik. Şimdi en üst elemandan bakış yönümüze göre başlayarak çizmeye başlayacağız. En üstte merteklerimiz var. Merteklerimiz mahya aşığının üstünde yer alıyor ve mertek aşağı yandan saplanıyor demiştik. O zaman mertekleri beşe on olduğunu biliyoruz. Üstten bakışta beş santimetrelik kısmını görüyoruz. Tam saçaktan başlayarak çiziyorum ve nerede? Mahya aşığının üzerinden ek yaptı. Yani şöyle düşünürsek mahya aşığımız bu şekilde ise mertek geldi. Şu şekilde bir ek yaptı. Bu nedenle de tam ortasından ek yapacak şekilde plan düzleminde çiziyorum.
Evet, şimdi buraya geldiğimizde mertek aşağı yandan saplanıyor. Tabii bir bölü elli tekniğine göre bunları çiziyorum. Şu kısımlar kapandı. Mertek aşağı yandan saplandı. Şimdi burada da bir mahya aşığımız var. Bu en üstte, yani merteklerin altında ve buradaki mertekleri çizersem de, evet, merteklerimizi çiziyoruz. Özellikle şu noktalara geldiğimizde kasnak elemanımız var ve merteğimiz kasnağa yandan saplanıyor. Yine aynı şekilde bu bölgede de yandan saplandı. Şimdi mertekler mertek aşıklara saplanıyor dedik. O zaman mertek aşıkları da mertekle aynı hizada. Ancak mertek aşığın üzerinde önce şurası mertek aşığının şu kısmı üçgensel olarak bitecektir. Şöyle tam akstan başladığı için. Burada ise mahya aşığının altında kaldığı için merteklerin arasından mahya aşığı önce görü-, görüyorum. Ve bir miktar tabi buradan bir çıkıntı yaptı. Yine mertek aşığı çizdim. Üçgen olarak bitti ucu. Tam ma-, mahya aşığı, mertek aşık ve merteklerin kesişiminde iki tane dikmemiz var. Çarpıyla gösterebiliriz bunları. Şu mesafe üç metreden fazla çıkmadığı için ara dikmeye ihtiyacımız kalmadı. Şöyle bir boyayabiliriz. Altta kalan elemanı göstermek adına. Tabii şuradaki mertek aşıklarımızın uzunluğuna da bakmamız gerekir. Bunlar dört metreden fazla olduğunu görüyoruz. O zaman bu mertek aşığın yükünü azaltmak adına burada da bir dikme koymamız faydalı olacaktır. Yaklaşık orta noktalarında bir yerde buraya bir dikme, aynı şekilde tam karşısına gelecek şekilde bir dikme. Pardon, önce buradaki damlalık aşıklarını çizebiliriz. Damlalık aşığı da yine altta kaldığı için Bu şekilde burayı tamamlıyoruz. Bunu da renklendirerek ifade edelim. Evet, boyama işlemimizi yaptık. Tüm damlalık aşıklarımız, mertek mahya aşıklarımız, mertek aşıklarımızı da farklı bir renkle ifade edelim. Evet, şimdi kuşak ve göğüslemelerimiz var. Evet, aslında aralara dikme koyduk. Bu ara dikmelere oturan bir ara aşığımız da olabilirdi. Çünkü buradaki üç metre çok sınır bir ölçü. İstersek burada dikmeler arasına bir ara aşık yerleştirip mertekler üzerinde ekte yapabilirdi. Bu konstrüksiyonun daha sağlam olmasını sağlardı. Şimdi kuşak ve göğüslemelerimiz, göğüslemeler plan düzleminde görünmeyecek. Ancak kuşaklar basit bir krokiyle çizdiğimizde mahya aşığımızın altında dikmemiz var. Kuşaklarımız nasıl? Tam mahya aşığının üzerinden merteklere bağlayan elemanımız. Yani her iki yöne doğru merteklere bağlayan. Tabii ki küçük bir kesit krokisiyle hangi noktalardan bağlandığını bularak kuşakları çizmemiz gerekir. Şimdi burada bir dikmemiz var. Dikmemizin her iki yönünden, hem bu yönden, ben şimdi göz kararı çiziyorum, hem de bu yönden kuşaklarımız var. Bu kuşaklarla mertek arasında kalan boşlukta ise bir takoz ara parça yerleştiriyoruz. Burada ise yine bu merteği birleştiren bir takozla bunu bir araya getiriyoruz. Aynı şek- aynı şekilde bu mesafe bu dikme için de geçerli. Çatı eğimi aynı olduğu için. Buraya taşıdığımda buradaki kuşağım, burada bir ara parça gerekti. Bu devam ediyor. Burada da devam ettiğinde şurada bir ara parçaya ihtiyacımız oldu. Şimdi şu ara dikmelere baktığımızda tabii burada kuşak hem bu yönde hem bu yönde çalışması gerekecek. Burada bir kuşağımız var. Bu yönde. Şurada ara parçamız var. Burada yine bir kuşak ve bu yönde burada da bir ara parçamız var. Şurada kesiliyor. Burada da yine aynı.
Tabii kuşaklarımız mertek ve dikmeyi bağlayan bir ara eleman. Saplanan kısımda da yine aynı şekilde çizmem gerekli. Bir de kasnaklarımızı boyayalım. Evet, bu çatı planımız ölçek bir bölü elli olarak elemanlarımızı da yazıyoruz. Mertek aşık ona on iki, mertekler beşe on, dikme ona on, kuşak beşe on, ona on iki, damlalık aşığı ona on iki gibi tüm yapı elemanlarını yazıyoruz. Şimdi bu çatıda tabii bir baca boşluğu olabilirdi. Eğer o baca boşluğu, diyelim ki burada bir baca boşluğu olsaydı, o boşluğu bırakıp onun bulunduğu yerde mertekleri kesip burada belli elemanlarla yine burada kasnaklar oluşturarak o boşluğu oluşturmamız gerekecekti. Şu anda herhangi bir baca tanımlanmadığı için bu şekilde bırakmış olduk. Burası saçak olduğu için saçağın dışında bir çizgi çizmemize gerek yok. Çünkü sadece konstrüksiyonu çiziyoruz. Ancak bizim döşeme sınırımızı ifade eden çizgimizin yine net bir çizgi olarak ifade edilmesi gerekir. Önce tabii hepsini silik çizmiştik. Bu çizgiyi de koyulaştırmalıyız. Çünkü sanki aşık boşta gibi görünüyor yoksa. Bunu tamamladıktan sonra bir tek ölçü verme işlemimiz kaldı. Ölçüyü yine her yüzeyden detaylı bir şekilde vermeliyiz. Bu şekilde ölçülerimizi de tamamladığımızda çatı planımız bitmiş olur.